Ay, ay çok üşüyorum ben burada. Ne yapacağım ben ya? Oturacak, gidecek hiçbir yerim yok. Ha, hava da çok soğuk. Ayağımda bot bile yok ya, şu halime bak. Ne yapacağım ben şimdi? Şöyle biraz dolaşayım. Keşke bir sıcak çikolata veren biri olsaydı. <laughs> Aa, bunlar da kim? Çocuk mu bunlar ya?
Cüc- Bilgili, bilgili ne yapıyorsun ya?
Hadi cücelerim güzelce köye doğru gidelim de arkadaşlara odana yardıma gidelim. Haydi. Anam bu da kim?
Ha, aha, maşallah ne, ne de güzel
Aa.
Merhaba.
ne de güzel.
<laughs>
Me- Merhaba.
Aa.
Çok üşüyorum da.
Merhaba.
Acaba bana böyle sıcak bir yer, bir de sıcak çikolata verebileceğiniz bir yer var mı?
Oo, senin için tüm ormanı yakarım.
Cüceler durun. Toplanın bakayım hele gelin konuşacağız.
Pardon. Ya, efendim.
Gel bakayım.
<laughs> Üşüyorum.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Adın ne bakayım senin?
Benim adım Pamuk Prenses.
Pamuk Prenses mi?
Senin adın ne?
Benim adım Bilgin Cüce. Bu yanımdaki Keltoş, bu da Komik Cüce.
Aa. Aa. Diğerleri nerede? Yedi tane değil misiniz siz?
Sen bizim yedi cüce olduğumuzu nereden biliyorsun? Aa, üzerimizde yedi yazıyormuş, pardon. Evet, biz yedi cüceyiz. Dört arkadaşımız ormana doğru gitti. Biz de onlara yardıma gidiyorduk. Ama şu tesadüfe bak ki senin gibi güzel bir prensesle karşılaştık. Gel evimize de biraz sıcak çikolata verelim sana, hadi.
Ben çok üşüyorum. Teşekkür ederim. Ne kadar
Gel
Ya senin için
iyi
buraya.
o, o ormanı da yakarım da.
cücesiniz.
Gel otur böyle kızım.
Ben şöyle oturayım.
Cüceler güzelce kızımıza bir kahve yapalım. Hayırdır sen neden bu yere, bu hallere geldin kızım?
Ben çok kötü durumdayım. Annemle babam gittiler. Kötü bir cadı vardı. O da beni sokaklara attı işte böyle sokak sokak. Çok kötü durumdayım. Sokak sokak gezdim. Ayaklarım var ya hep kar oldu bakın. Kar da yağıyormuş. Üşüdüm çok.
Oo, buz gibi olmuş. Tamam bir dakika. Şöyle fırını açayım da iyice ısınsın buralar.
Aç mısın?
Ay çok iyisiniz siz.
Kızım merak etme. Biz seni koruyacağız, kollayacağız. Artık burada yaşayabilirsin. Hem ev işlerinde de yardımcı olursun. Biz çok yoruluyoruz. Biz de sana bakarız, gül gibi geçiniriz. Olur mu?
Çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Ay sen ne tatlısın ya. Palyaço burunlu şey.
Onun adı Keltoş.
Bana da... La- Efendim.
Keltoşcuğum. Çok tatlısın.
Ben de komiğim, beni de sevsene.
Sen de çok tatlısın ya. Şapkan çok komikmiş. Bir de gözlüklerin.
Evet, ben çok komiğim, çok komiğim.
Çok komik çok. O kadar komik ki gül gül ölüyoruz ona biliyor musun?
Ay ölmeyin ölmeyin.
Evet.
Aralarında en yaşlısı sen misin acaba Bilgili?
Evet.
Evet, en yaşlısı benim. Birazdan zaten diğer cüceler de gelir. Yol üzerindelerdir. Ben onların hepsini yönetirim, kollarım, korurum. Onlar da benim oğullarım, kardeşlerim gibidir.
Aa, siz çalışmaya falan mı gidiyorsunuz?
Aynen, odunculukla uğraşıyoruz biz. Odun toplarız. Sonra da kraliyet ailesine satarız o odunları. Oradan da altın elde ederiz.
Aa, Demek altın alıyorsunuz.
Evet.
Ay inanmıyorum.
Bir de çok ünlü bir şarkımız var.
Neymiş?
Hadi.
Biz tam yedi cüceyiz. on
Aa!
He, bir, bir.
dört kollu bir deviz.
<gasps>
Evet bak altısı burada şu an.
Bu, bu şarkı o zaman şöyle mi söylensin? Biz tam yedi cüceyiz. On dört kollu bir deviz. Böyle mi söyleniyor?
Aa.
Hadi, hadi çocuklar hep birlikte söyleyelim.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazırız.
üç, iki, bir, dans zamanı. Biz tam yedi cüceyiz.
Biz tam yedi cüceyiz. on dört kol.
Ne, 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 ne. Ay ne güzel.
Birimiz söylesin. Oğlum diğerleri söylemesin, bozuyorsunuz ya. Bir türlü öğretemedim kızım, kusura bakma. Hazır mısınız? Nereye gitti Keltoş?
Ah geldi.
Bir kez, bir kez daha başlıyoruz.
Keltoş gel gel.
Bakın hata yapmayın, kızacağım ha. Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deviz. Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deviz. Var mı bize yen bakan, hey yen bakan, hey yen bakan. Var mı bize yen bakan, hey yen bakan, hey yen bakan.
Ay.
Var mı bize yen bakan, hey yen bakan, hey yen bakan.
Bilgili, bilgili tamam. Bilgili, bilgili tamam. Bilgili, bilgili.
Var mı bize yen bakan, hey yen bakan, hey yen bakan.
Ay iyi mi acaba?
Biz tam yedi cüceyiz, biz
Dur.
Kaldı.
Bil, Bilge, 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 Bilge.
tam yedi cüceyiz.
Dur, dur.
Biz
Bilgili kendine
Bilgecik
Kusura.
gel.
sakin ol.
Prenses kusura bakma. Bu hararet yapıyor bazen çok.
Ay pardon.
Sakin ol bilgili.
Ay
Tamam.
Azıcık şöyle
korktum be.
Al bilgili, ye şunu.
şöyle oy. Oy.
Hop.
Oh iyi geldi.
Oh ye ye.
Kusura bakma, böyle gençlikte yazdığım bir parça da bir etkilendim. O zaman savaşa falan katılırdık. O zamanlar geldi aklıma.
Hey gidi günler be bilgili.
Her neyse, kıza bir patates falan, kumpir bir şey yapın.
Anlıyorum.
Canı çekmiştir bu saatte.
Kumpir mi? Ay siz kumpiri de mi biliyorsunuz?
Bir de waffle yapın, o çok sever.
Tamam. <gasps> Ay.
Üzerine çilek koyun, çikolata koyun, muz koyun. E, etrafına böyle güzel beyaz çikolata gezdirin üstünde de öyle ver.
Çilek çilek.
Heh.
Ay çok severim.
Aferin sana.
Teşekkür ederim ya. Siz, sizi gerçekten çok sevdim ben ya. Hep burada kalacağım. <gasps> Hazır mı? Ay ellerine sağlık.
Aa ne demek.
Keltoş'cum.
Biz her şeyi çok hızlı yaparız. Biz on dört kollu bir deviz.
Hmm. Tadı da çok güzelmiş. Teşekkürler.
Beğendi beğendi be.
Afiyet olsun. Çocuklar artık istiyorsanız biraz dinlenelim ya. Biz çok yorulduk bugün. Biz cüceyiz sonuçta.
Hadi ben şu.
Kızım sen de takıl. Televizyonun kumandası falan burada. Hadi gelin çocuklar, uzanalım biraz şöyle.
Aa, uykuya mı gidiyorsunuz? Anam uyudular.
Evet evet uyuyalım biraz.
Bakayım. Aa, uyuyorlar. Neyse ben de şurada o zaman sıcak çikolatamı içeyim onlar kalkana kadar. Ay bunlar da yattılar.
Of.
Hadi hadi.
Aa uyandılar mı hemen? Ay siz uyandınız mı ya hemen?
Haydi kalkalım.
Ya bilgili
Ee,
Çabuk çabuk.
ya.
Tek sıraya geç. Arkama doğru geçin.
Aa
geliyoruz.
Ya yine gitmiş bak bizim dört tane cüce.
cüceler.
Efendim.
Ya bir şey söyleyeceğim, siz ne çabuk uyandınız, uyudunuz, hemen aldınız uykunuzu.
Biz öyleyizdir. Biz cüceler küçük bedenli olduğumuz için uyuruz uyanırız.
Bu.
Bebek gibiyiz.
Ama bir şey söyleyeceğim, şimdi siz gidince ben ne yapacağım ki, tek kalacağım evde.
Ya ben gitmesem mi bilgili lütfen?
Geç arkama keltoş.
Ya.
Ben de kalabilir miyim?
Komik, kızdırmayın beni. Arkama doğru geçin. Tek sıra halinde ilerleyeceğiz ormana.
Tamam. Bilge'yi kızdırmayalım.
Ee, kızım sen güzelce burada kalırsın.
Keltoş.
Ev işleriyle ilgilenirsin. Olur mu? Akşam bize yemek yap. Biz çok aç geliyoruz.
Tamam. Tamam o zaman ben size yemek yapayım. Tamam dikkat edin olur mu?
Olur. Haydi. Tek sıra halinde marş marş. Biz tam yedi cüceyiz. on dört kollu bir deviz.
Hoşça kalın. Ay gittiler ya. Of sıkılacağım ben şimdi. Şuradan bir şeyler mi yapsam acaba kendime? Ay yiyecek bir şey yapayım şuradan en iyisi kendime. Hmm, bunun tadı da çok güzelmiş ya. Kapı mı çaldı ne? Yanlış duydum herhalde.
Ding.
Aa kapı çalmış gerçekten. Kapıyı açayım. Çıkın buyurun.
Oo, merhaba tatlı kız.
Hah! Aa merhaba sizin çok değişik bir şeysiniz ya. Nesiniz siz böyle, adınız ne?
Merhaba tatlı kız. Ben e, yan komşunuzum. Seni buralarda ilk kez görüyorum. Bir hediye getirdim sana.
Ay çok teşekkür ederim. Ben de yeni geldim buraya ilk defa. Burada yedi cüceyle beraber yaşamaya başladım artık.
Oo, iyi yapmışsın tatlı kız. Al al buyur bu tatlı kırmızı elmalarımdan ye. Sana hediye, ev hediyesi getirdim.
Aa, bu kırmızı elmayı mı verdin şimdi bana hediye olarak? Ne kadar da kıpkırmızı gözüküyor bu.
Evet kuzum. Taptaze, çıtır çıtır, kütür kütür lezzetli. Ben de yeni yedim. Sana da afiyet olsun kuzum. Mutlaka ye onu.
Ay tamam çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. E, gidecek misiniz?
Peki ben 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 şimdilik gideyim. Yakında yine uğrarım. Hoşça kal tatlı kız.
Hoşça kalın. Ay ne kadar da iyi biriydi ya. İsmi neydi ki? Aa ismini söylemedi bana galiba. Buralarda oturuyormuş. Neyse güvenilir biri herhalde. Yiyeyim bakalım. Hmm. Ay ne güzelmiş bunun tadı. Bal gibi bir şey. Ay, ay bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor galiba. Başım dönmeye başladı benim. Ay uykum mu geldi ya? Ben biraz uzanayım en iyisi. Ay çok kötü hissediyorum kendimi.
Ah ha ay. Şimdi onu zehirledim ve gerçek prenses ben olacağım. Ha ha.
Ya bu prenses nerede arkadaşlar ya? Çabuk bulun. İki saattir kapıyı açmıyor.
Prenses.
Prense.
Tatlı prenses
Bir dakika
Prenses neredesin?
neredesin?
burada bilgili. Bilgili koş bilgili.
Ne oldu?
Ne oldu?
Uyuyor bu da burada.
Aa, hey, uyuyakal...
Aa,
Bir dakika. Bir dakika.
Nefes alın.
hiç ses vermiyor.
Şşt, kalp ritmi çok yavaşlamış. Prenses, prenses. Prenses burada mısın? Duyuyor musun bizi?
Bir şey yapalım. Bir ses falan çıkaralım.
Çocuklar.
Bir şey yapalım.
Tamam, şarkımızı söyleyelim. Kesin uyanır. Hazır mısınız?
Hadi.
Biz tam yedi cüceyiz.
Stop. Yedi cüceyiz.
on dört kollu bir deviz. Biz tam yedi cüceyiz. on dört kollu... Bir dakika ya, uyanmıyor.
Uyanmıyor. Ya hayır. Bir şey olmasın o.
Bir şey olmuş buna.
Hayır ya. Hayır.
Hmm.
Prenses.
Çocuklar.
Bilgili bir şey yap bilgili.
Aklıma bu geldi. Bunu kokladığı zaman kesinlikle uyanır. Muz ağacı kokusu. Çok iğrenç kokar.
<laughs> Ya işe yaramıyor.
Bilgili bir şeye yaramıyor.
Aynen.
Ne yapacağız?
Çocuklar, hemen bütün köylere haber salmamız lazım. Bir tane hekim gelsin de bu kızı iyileştirsin. O zamana kadar prensese bir şey olmasın diye salonda güvende tutalım onu.
Ben salarım.
Hadi bakalım. Hadi hadi hadi.
Ben görüşürüz.
Prenses uyan artık.
Bilgili.
Üzülmeyin cücelerim. Şşt, şşt, tamam ağlamayın çocuklar. Hekimler bir çaresini bulacak. Prensesimiz tekrar iyileşecek.
Merhaba.
Sen de kimsin bir adam?
Ben yakışıklı prens.
Yakışıklı prens mi? Yakışıklı mı çocuklar?
Evet.
Değil.
Değil.
Kime göre neye göre değil mi? <laughs> Birazcık tartışılır.
Atın da küçüldü. Her neyse. Niçin geldin buraya?
Bir haber salmışsınız. Burada böyle bir tane prenses varmış.
Evet prensesimiz var. Ne oldu? Yoksa çaresini mi buldun? Hastalığın.
Çaresini buldum. Şu elimdeki gördüğünüz iksirle halledeceğim.
Bilgili.
Ne?
Toplantı istiyorum bilgili.
Tamam gel yapalım.
Gel.
Burada söyle oğlum. O kadar gitme gel.
Pist, pist.
Hı. Hmm. Hmm. Hmm, doğru. Cücelerim ilk önce kendi üzerlerinde denenmesini istiyor. Eğer prensese daha büyük bir zarar verirsek hiç tedavi olamaz.
Yalnız bu sadece prenseste etkili bir iksir.
Hmm. Çocuklar, başka bir çaremiz yok. Prensesimizi iyileştirmek istiyorsak bunu denememiz lazım.
Bilgili ama bir şey olursa asla affetmeyeceğim seni.
Başka elimizden bir şey gelmiyor.
Bakamayacağım.
Prens, iyileştir onu.
İyileştiriyorum. İzninizle. Ama şöyle bir şartım var. Prenses benimle gelecek. Ve onunla evleneceğim.
Hayır bilgili ya.
kırk gün, kırk gece düğün yapacağım.
Bilgi. Bilgili hayır lütfen.
Ben
Oğlum anası diliz, babası diliz. Bizden niye izin alıyorsun?
<laughs> Ya gitmesin ya.
bilmiyorum.
Sen prensesi iyileştir, gerisini hallederiz.
Tamam. O iş bende. Hiç merak etmeyin. Hobala hubala hup. Ding.
Ay, ay bir dakika kendime geliyorum. Ne oldu bana böyle? Ne oldu bana? Ah!
Prensesin sesi.
Dedim size.
Prenses iyi misin?
Cüceler, cüceler. Ne oldu bana biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Prenses bir aydır uykudasın. Derin uykuda.
<gasps> İnanamıyorum, bir ay oldu mu? Bir cadı geldi ve bana elma yedirdi. Çok güzel böyle çok tatlı bir elmaydı. Ve onu yiyince bir ay uykuda kalmışım, inanamıyorum.
Evet. O onu.
Beni bu yakışıklı prens mi uyandırdı?
Evet, ben yakışıklı prens.
Yakışıklı olduğu tartışılır tabii ama...
Evet öyle bir gerçek de var.
Bir dakika. Küçükler.
Küçükler mi?
Jurassic Park'a çevirdiniz burayı.
Ne?
Lan bu adam yedi yüz yetmiş iki yaşında, ne küçüğü?
Bize küçük diyor.
Aa, bilgili bir şey
Ha.
Onlara iyi davran lütfen.
de şu an.
İyi, iyi davranıyorum ama seni iyileştiren benim. A, tepeme çıktı. Velete bak.
Se- seni boğayım bak ha.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi prenses?
Prenses bir konuşmamız lazım seninle.
Tabii konuşalım.
Prenses.
Efendim.
Bir dakika prens bekle.
İlk ben söyledim ama. İlk ben söyledim.
P- prenses. Bu gördüğün yakışıklı prens eğer seni iyileştirirse seninle evlenmek istediğini söyledi.
Evet. <gasps> Gerçekten mi?
Biz de evet bizden ayrılacaksın ama biz de bunu kabul ettik.
Ben etmedim.
Ama ben aşık oldum galiba. Onunla evlenmek istiyorum.
Oha ya.
Git ve mutluluk bul o prensle.
Nasıl ya?
Ve bundan sonra kraliyette hiçbir zaman kötülük olmasın. Size güveniyoruz.
Size çok teşekkür ederim. Bana çok iyi baktınız.
Her zaman biliyorsun bu ev senin de evin.
Çok teşekkür ederim her şey için. Hadi gidelim yakışıklı prens. Ay ağlıyor ya.
Yakışıklı Prens Teo. Unutma.
Yakışıklı prens Teo gidelim. Ay bu da kendini beğenmiş galiba biraz. Neyse.
Gidelim. Ben atıma
Gidecek misin?
Bir dakika prenses, hala düşünmek için erken.
biniyorum.
Bir dakika. Sen benim cücüğüm olabilirsin. İstersen benimle gel.
Bir tane alabiliriz.
Evet, evet.
Ben de bir tane alırım. Ama öbürküler yalnız kalır.
E, yok yok bir tane alalım yeterli.
Bizi de al, bizi de. Biz de gelelim saraya.
Bunu da ben aldım. <laughs>
<laughs> Samet onu bırak. Bunu alacağız sadece. Samet buraya gel. Ben bu cüceyi alacağım. Hadi bununla beraber gidelim. Cüceler kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, hikayemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir Pamuk Prenses hikayesini. Bu tarz hikayelerden daha fazla gelsin istiyorsanız yorum olarak belirtin lütfen arkadaşlar. Ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Like atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.